Evet, Bandırmaspor'un puan kaybettiği haftada Göztepe Sarıyer'i dört sıfırla geçti. Ancak Buksaçspor deplasmandan üç puan getirince bu iki takım Göztepe'nin üç puan gerisinde yer aldı. Hemen Atatürk Stadı'na gidelim. Göztepe'nin dört gollü galibiyetinin önemli anlarını ekranlara getirelim. Göztepe iki maç seyircisiz oynama cezasının ilkini Sarıyer karşısında çekiyor ve Atatürk Stadı'nın boş tribünleri önünde mücadeleye konuk ekip başlıyor. İlk atak şansı Göztepe adına gelişiyor. Raşit sıyrıldı rakibinden. Şimdi İlhan Şahin yayın üzerinden vuruşu. Top dışarı çıkıyor. İlhan Şahin şimdi savunmadan top çıkarıyor. Uzun bir top Tayfun Özkan'a doğru. Tayfun çok süratli. Sabri onu kontrol etmeye çalışıyor. Tayfun Özkan. Karşısında Sabri var. Ters bir çalım. Tayfun Özkan açısı daraldı. Tayfun vuruyor, top ağlara gidiyor. altıncı dakika Göztepe Sarıyer karşısında bir sıfır öne geçiyor. Buksaç maçının kadrosuna alınmayan Tayfun Özkan golle dönüyor. Ters çalımı Sabri'yi burada saf dışı bırakıyor. Savunmada da bir müdahale var ancak top ağlara gidiyor. Bu sezonki on dördüncü golüne imza attı Tayfun Özkan. Beraberliği yakalama çabası Sarıyer'de. Orta geldi, ters bir vuruş. Top kornere çıkıyor. Müdahale Ramazan'dan. Yine uzun bir topla çıkıyor Göztepe. Kaleci Ethem kalesini terk ediyor ancak kısa düşen top. Uğur. Uğur Kıllı. Uğur'un driplingi. Uğur sağ tarafa çekti. Baktı kaleye. Uğur ve top ağlara gidiyor ikinci kez. Dakika on yedi, gol Uğur Kıllı. Türker Demirhan yedek kulübesinde, ondan kaptı formayı bu hafta Uğur ve Özcan Kızıltan'ın verdiği şansı iyi değerlendiriyor. Uğur'u tebrik ediyor arkadaşları. İlhan Şahin. Raşit yerde kaldı. Gökhan Güneşer serbest vuruşu işaret etti. Ramazan'ın kullandığı serbest vuruşta İlhan Şahin topu kafayla ağlara gönderiyor. Ramazan Kahya'nın ortası. İlhan Şahin'in kafa vuruşu. Üçüncü kez Sarıyer ağlarıyla buluşuyor top. yirmi üçüncü dakikada İlhan Şahin bu sezon izlettirdiği güzel kafa gollerine bir yenisini daha ekliyor. Dönerek vuruş, top yandan dışarı çıktı. Hakan'la hızlı bir atak şansı yakalıyor Göztepe. Tayfun ve Uğur offside'daydı. Bekledi Raşit. Şimdi Raşit. Raşit çaprazdan vuruşu, top az farkla dışarı çıkıyor. Raşit Sevindir'le gole yaklaştı Göztepe.
Göztepe ilk yarıyı üç sıfır önde tamamlıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Yerde kaldı Fatih. Bekletmeden kullandı Sarıyer. Tehlike Göztepe kalesi önünde. Orta. İzzet kalecisine döndü Şevket. Top yanağlarda. İzzet ve Akın'ın anlaşmazlığı pahalıya mal oluyordu az daha. Savunmanın sırtına doğru uzun bir top. Kaleci Akın çıkarak tehlikeyi önlüyor. İkinci yarının hemen başında bariz bir üstünlük kuruyor. üç sıfır gerideki Sarıyer. Şevket. Dar açı Şevket düzeltti. Şevket'in vuruşu Akın çıkarıyor. Akın'dan üst üste başarılı müdahaleler. İlhan Şahin'in arapası. Raşit içeri çevirdi. Sabri'den çok kritik bir müdahale. Savunmanın sırtına uzun bir top. Tayfun. Tayfun açısı daraldı. Tayfun'un vuruşu sonuç gelmiyor. Orta alanda büyük boşluklar. Göztepe bu boşlukları iyi değerlendirmeye çalışıyor. Halil Zeybek de ikinci yarıda oyunda. Onun pası İlhan Şahin kaleciyle karşı karşıya ve dördüncü golü atıyor. Dakika seksen dokuz. Halil Zeybek'in pasında İlhan Şahin ayak dışıyla çok güzel bir gole imza atıyor. Golün asistanlığını yapan Halil'i tebrik ediyor İlhan Şahin. Duraklama anları karşılaşmada içeri çevrilen top Tayfun Özkan'dan önce savunma. Ve Gökhan Güneşer mücadeleyi bitiriyor. Göztepe dört, Sarıyer sıfır.